Glutensiz lezzetlerden herkese merhaba. Bugün ekranlarda gördüğünüz bu nefis mi nefis ev yapımı lazanya tarifini paylaşıyoruz. Hamuru için gerekli malzemeler üç yumurta, elli mililitre su, bir çorba kaşığı sıvı yağ, yarım tatlı kaşığı tuz, gerektiği kadar glutensiz un. Ben bu tarifte elli gram mısır unu, elli gram çiğ karabuğday unu ve iki yüz gram da glutensiz un karışımı kullandım. İç harcı için bir orta boy soğan, iki orta boy havuç, bir çorba kaşığı salça, bir kase domates sosu, yüz elli gram kıyma, elli mililitre sıvı yağ, tuz, karabiber, kırmızı biber ve isteğe göre sarımsak. Beşamel sos için beş yüz mililitre süt, iki çorba kaşığı tereyağı, iki çorba kaşığı glutensiz un, tuz ve karabiber. Ayrıca katmanlar arası ve üzeri için de rendelenmiş kaşar peyniri kullanacağız. Öncelikle hamurunu yoğurarak başlıyoruz. Bir yoğurma kabına yumurtayı, sıvı yağı, e, suyu, tuzu koyuyoruz. Önce bir güzel karıştırıyoruz. Ardından da glutensiz un karışımlarımızı ekleyerek katı bir hamur yoğuruyoruz. Evet, gördüğünüz katılıkta hamurumuzu yoğurduk. Dinlenmesi için üzerini kapatarak bir kenara alıyoruz. Bu arada da soslarımızı hazırlayacağız. Öncelikle kıymalı iç harcımızı oluşturacağız. Bunun için gördüğünüz gibi tavaya bir miktar yağ koydum. Yağ kızdıktan sonra üzerine yemeklik doğradığım soğanları ekledim. Soğanlar biraz kavrulduktan sonra da kıymasını ekliyorum. Kıymalar da biraz kavruldu. Sonrasında da rendelenmiş havuçları ekleyerek kavurmaya devam ediyorum. Salça olarak biber salçası kullandım ben ama dilerseniz domates salçası da kullanabilirsiniz. Bir kase domates sosunu da ekliyorum. Yaz mevsiminde iri bir domatesi e, doğrayarak da kullanabilirsiniz. Ve en son tuzumuzu, baharatlarımızı ekledikten sonra üzerini kapatıp kısık ateşte pişirmeye bırakıyoruz. Bir taraftan da beşamel sosu hazırlayabiliriz. Sos tenceresine gördüğünüz gibi tereyağını aldık. Tereyağı eridikten sonra unu da ekledik. Unu hafifçe kavuruyoruz. Ve hafif rengi döndükten sonra üzerine süt, tuz ve karabiberini ekleyeceğiz. Hafif kıvamlı bir muhallebi yapmak amacımız. Evet, gördüğünüz gibi sütü de ekledik. Ve hafif kıvamlı bir muhallebi kıvamı alana kadar pişiriyoruz.
Tüm malzemelerimiz artık hazır ve lazanyanın dizilimine, e, tepsiye dizilimine artık geçebiliriz. Hamurumuzu önceden yoğurmuştuk. Şimdi onu açacağız. Bir kerede de açabilirsiniz ama parçalar halinde açmak daha kolay olacaktır. Ben gördüğünüz gibi dört parçaya ayırıyorum. dört katmanlı ya da beş katmanlı bir lazanya gayet ideal kalınlıkta bir lazanya olacaktır. Tepsinizin büyüklüğüne göre lazanya katmanlarınızın ne kadar olacağını siz karar verebilirsiniz ve iç harcınızı, beşamel sosunu da buna göre içine koyarken ayarlı bir şekilde koyabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi bir milimetreden daha ince bir şekilde ilk hamurumu açtım. İlk katmanı oluşturacağız şimdi ve tepsinin tabanına göre de kenardaki fazlalıkları aldım. Eğer lazanyanın içinde hamuru çok fazla sevmiyorsanız daha ince de yapabilirsiniz e, hamurlarınızı. Evet, gördüğünüz gibi ben ilk katmanı oluşturdum. Tepsinin dibine bir miktar beşamel sostan koyuyoruz. Sonrasında ilk lazanya katmanımızı yerleştiriyoruz. Evet, iç harcımızdan bir miktar koyduk ki bunu kaç katman yapacaksanız lazanyanızı ona göre ayarlayarak koymanız lazım. Evet, bir miktar da beşamel sostan ekliyoruz. Biraz da kaşar rendesi. Dilerseniz mozzarella ya da parmesan da tercih edebilirsiniz. Kenarlardan artan hamur parçalarında e, diğer hamur yumağımı ekliyorum ve tekrar aynı işlemleri tekrarlıyorum. Başta da belirttiğim gibi dört ya da beş katmanlı bir lazanya gayet ideal oluyor. Hamurumuz piştiği zaman da biraz kalınlaşacak. Açarken bunu da göz önünde bulundurmakta fayda var. Bu şekilde tüm hamurumu ve malzemelerimi sıra sıra tepsime gördüğünüz gibi diziyorum. Ve nihayet en son katmanımıza geldik. En üstüne kalan e, beşamel sosumu gezdiriyorum. Bir miktar parmesan da kullandım ben üzeri için. Hem kaşar hem de parmesan. Belirttiğim gibi mozzarella da gayet yakışacaktır. Evet, üzerini bu şekilde peynirle kaplıyoruz ve fırınımızda da bir taraftan yüz seksen dereceye Isıtıyoruz. Yaklaşık otuz dakika yüz seksen derecelik fırında üzeri nar gibi kızarana kadar lazanyamızı gördüğünüz gibi pişirdik. Servis etmeden önce de, e, bir yaklaşık on beş dakika kadar dinlenmeye bırakıyoruz ve artık sonrasında dilimlere ayırarak lazanyamızın tadına bakabiliriz. Eğer ki yemeklerde beşamel sosu seviyorsanız bu tarifi de denemenizi kesinlikle öneririz. E, iç harç olarak farklı malzemeler de tercih edebilirsiniz ama hem besleyici hem, e, doyurucu hem de bir o kadar lezzetli olan bu tarifi çocuklarınıza sürpriz olarak hazırlamanızı şiddetle tavsiye ediyoruz. Umarız tarifimiz faydalı olmuştur. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.